Fazlasıyla zorladığını gördük.
Çok.
Ve şu anda değerli izleyenlerimiz göremiyor. Şimdi görüyor olacaklar. İlk Erangel haritasında yine batı tarafı için problemli bir uçak var Scott.
Lats'ın üzerine de yavaş yavaş adım adım oynanacak gibi duruyor şu anda.
Ya Lats'ın üzerine oynanacak Digital Athletics bana göre şu ana kadar olan süreçte bu main savaşlarında çok iyi bir performans sergiliyor.
Oo.
Yalnız Lats Safor'u canını çok azalttı. Sevim bu arada bombasıyla o da Yekta'yı düşürdü. Bir anda Papara Supermassive de yeniden canlanabilir derken Scarface Lats'ı yere çekiyor. Bakalım Yekta kaldırılabilecek mi? Closer diğer evin içerisinde Upfor ondan haberdar. Yekta'nın kaldırılması da çok güç. Sevian şu anda o kanalın içerisinde iyi bir açıyı tutmuş durumda.
Zor. Yani şu anda biraz daha durumu eşitlediler gibi duruyor. Lats yerde. Şimdi takım arkadaşı Lats'a geçişi de ne kadar kolay olacak bunu göreceğiz. Ki bir oyuncu düşürmeye çalışacak ve sonrası sıkıntı olacaktı.
Hayır.
Closer'ı da Upfor yakalıyor. Evet.
Yaptım fizibilite raporunu.
Nedir?
Gesso kazanır.
Olabilir. Ev sahibi.
Oo, bu arada Regnum Carya rakibinden Loxy açıklarda Falconist'i yakalamayı başardı. Takım arkadaşları da hızlı şekilde şimdi Loxy'nin yanına doğru gelecek. Loxy Falconist'in skor garantisi de takımına kazandırdı ama dokunma takası alıyor.
Dokunma.
Wild'ı düşürdü aracı içerisinde. Garantisini alabilmek adına da mermileri gönderdi ama henüz garantiyi takımına kazandıramadı. Kairos yakında, elinde el bombası var. İki kişilik bir bomba olabilir. Sylas bu arada Marso tarafından düşürüldü kafa atışlarıyla.
Arada kaldılar.
Arada kaldılar. Kisyon'da canı az. Wild kaldırılmıştı. Bir kez daha dokunma tarafından yere çekiliyor. Kisyo kendisini evin içerisine atmayı başardı.
Şu anda biraz daha farklı bir durum söz konusu.
Kairos
Kairos rakibini düşürmeyi başardı. Hemen skor garantisini de çekiyor. Kisu'yu da kaybettikten sonra Regnum Carya Bra tarafı bir skor bir oyuncu.
çok net şekilde alındı ki Kımız da Kairos'un skor garantisini takımına kazandırdı. Galatasaray Espor bu arada Bosa Espor'la girmiş olduğu savaşı kaybediyor ve onlar da 15.
Oo.
olarak ilk haritaya veda ediyor. Dokunma hala Beşiktaş Black kadrosunun karşısındaydı. Şimdi Rip 7 dokunmayı da yakalayınca
Ayrıca yanına gelebilmesi anlamına geliyor. Bu arada Getso da S2G oyuncuların üzerine gittiler ve şimdi Calse sıkıştı.
Kalse sıkıştı.
İçeriye doğru bir el bombası, özür diliyorum, bir flash bombası gönderilmişti. Calse de dışarıya çıkmak zorundaydı.
Çok güzel operasyon. Takıma kadar düştük. Bosa Espor 6. olarak veda ediyor. Birer birer takımlar elenirken Melisa Espor ve Fireflux oyun sonunda en büyük avantaj sahibi takımlar olarak söyleyelim. Solkay Pozer'ı yakaladı ama sonrasında kendisi de yakalandı.
Takas.
Takas alan isim Kırcalı oldu. Kuzeylerde takas alan isim Kırcalı oldu. Kecth. Bakalım o bölgeye destek getirecek mi ama hayır, birazcık daha sakinleştirecekler. Hamsici Koldex'e karşı karşıya şimdi.
Evet, 2'ye 1 oynayacaklar burayı takım arkadaşıyla beraber. Canlarını bastıktan sonra bakalım burayı tamamen kendileri adına ayırabilirlerse kuzeylerde takımlar birbirleriyle savaşırken en avantajlı konumu onlar geçebilir. Coldex elinde DBS'i var.
Çok tehlikeli bir oyuncu DBS'le beraber ilk rakibini düşürmeyi başardı. Hamsici yerdeydi ama uzaklardan Kecth skoru almayı başardı.
Cat! Hem S2G hem Fireflux tarafı oyuncularını öyle bir böldü ki iki farklı takım gibi oynuyorlardı ama uzaklardan yakalanan bir isim.
Oo!
Kim yakaladı? Lewis yakaladı Simulator'ı.
10 skor.
Lux ikilisi Fireflux'ın yeni transferleri, bakalım burada galibiyeti getirebilecek mi Fireflux tarafına? Cosmic Lux'ın canı çok azdı. Poser Solkay'ı yakaladı. Pozisyon 4'e 2 artık. Uzaklarda Solkay yakalanınca Poser tarafından bir anda işler değişebilir ama hayır, Luxo da takım arkadaşının takasını almayı başardı. Storm bombayı gönderdi.
2-2.
Cosmic düşürüldü. Pozisyon 2'ye 2'ye geldi yeniden. Lux ve Storm durumu toparladı. Lux ve Storm durumu toparladı. Kırcalı da düşürüldü. Pozisyon 2'ye 1. Artık hava yardım paketinin arkasında yalnızca bir isim var.
İnanılmaz.
Fireflux galibiyete gidiyor.
İnanılmaz.
Günün ilk karşılaşmasında Fireflux Espor kazanmayı başarıyor.
Harika bir galibiyete gittiler. Dağılımları çok çok iyiydi. Solkay'ı kaybettikleri noktada belki de Melisa Esports galibiyeti alabilecek mi derken
Devamında oyunu açmaya çalıştılar. Orada sonda iki kişi bir oyuncuya basarken sıkıntı yaşadılar.
bir de Erangel'lerde Fireflux yapıştırmak aslında çok mantıklı bir seçim şu anda senin için.
Kare burayı.
Sıraları oynuyorlar. Bu arada Hamsici Regnum Carya Bra oyuncuların üzerine doğru şöyle bir yanıcı gönderdi. Açık vermemek için tabii ki temkinli oynamaya çalışıyor. Bu arada Poser Loxi'yi attığı SKS mermileriyle düşürmeyi başarmıştı ve tamamen buraya oynayacaklar. Regnum Carya Bra oyuncuları See You Later atmış olduğu bombayla beraber bu karşılaşmaya veda etti. Bir Melisa Esports oyuncuların hataları vardı. Bu arada See You Later araç içerisinde düşürüldü. Şimdi Hamsici aracından inecek. Bakalım takım arkadaşlarına o yardımı getirebilecek mi? Hayır. Rayz de düşürüldü. Skor garantisine çevrilmişti. Hamsici tek başına Mumya oyuncularına karşı oynamaya çalışıyor.
Zor zor.
Çok çok zordu ve 3 skorla elenen
Ama çevreden gelen mermiler var. Keçin canı çok az. Ezel yakaladı Solkay'ı. Neler oluyor Scott?
İnanılmaz, gerçekten iyi gidiyor dediğimiz takımlar sıkıntı yaşamaya devam ediyorlar ve Kecth de bitirildikten sonra
Evin içerisinde Melisa Espor'un şu anda ciddi bir avantajı söz konusu. Layo bu arada bir oyuncuyu düşürdü. Skor garantisinde takımına kazandıran isim Kane orada bu arada.
Flex de yerde.
Layo Flex'i yere çeken isim ama Zvof düşürdü bir kez daha. Manyak Kırcalı'yı yakaladı. Frozen manyak skor garantisini takımına kazandırıyor. Layo Flex'i yakaladı. Scott, herkes birbirine mermi gönderiyor.
İnanılmaz gerçekten.
GMT kadrosu oyuna veda etti. Son 3 takım 9 oyuncu.
Ya bu savaşa çok da dahil olmayan bir Melisa tarafı var diyebiliriz. Onların da üzerinde bir baskı var. Kontrol etmek zorundalar. Takım arkadaşları yerdeydi. Kaldırmaya çalışacaklar tabii ki. İçeriye bombalar gelmeye devam ediyor.
Ahmet yanıcısını gönderecek şimdi içeri tarafa doğru. Melisa Espor'dan 3 oyuncu bu binanın içerisinde. Mumya Espor oyuncuları 3 oyuncusuyla binaya doğru hamle yapmaya çalışacaktı.
Tosbik yerde.
Zvoltos bir yere çekince Mumya Spor'un da işine geldiğini söyleyebiliriz bu düşürmenin. 5 skorları var.
Ya burası net bir şekilde Wildcats Next'e yaradı Sencer.
Bakalım.
Zaten oyun sonunda Mumya ile Melisa Esports'un savaşacağı belliydi ve yukarıda şimdi yanıcılar gelmeye devam ederken bakalım son mermiyi gönderebilecek mi? Zwolf içeriye doğru girmeye çalıştı.
Zwolf
Skorların bir tanesini çekti ve Melisa Espor şu anda elenen bir diğer takım ve Mumya ile oynayacaklar.
14 skor.
14 skora kadar çıktılar. Son skorları da alıyorlar ve Wildcats Nextria Miramar haritasını kazanmayı başarıyor.
Of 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 of.
İşte ben buna geri dönüş derim.
Çok güzel bir performans Wildcats Next Rüya ekibinden geldi.
Tabii zaten her takıma sonuçta biz eşit uzaklıktayız.
Şunu yani taraftarlar bence gönül rahatlığıyla iyi dinlesinler bu söyleyeceğimi. Bence yanlış oyunun
Bu arada maç sıralaması ekranda ama teker teker okumayacağım. Genel sıralamayı okuyacağım. Sen S2G ile alakalı konuşmana devam et.
seyircileri.
Berlin'in hafif doğusundan oyun alanına dahil olan uçak Kuari, Primoskur'un hemen batısından oyun alanını terk ediyor ve Sine tek başına kalabilir. Dikkatli olması lazım. Yavaş yavaş third party olarak bir takımın daha buraya yaklaştığını söylerken Scarface pencereden Sevin'i yakalamayı başardı. Closer kaldırılmıştı. Bir kez daha düşürülüyor şu anda Last tek başına. İki taraftan Digital Athletics oyuncuları mermileri gönderirken üst tarafta kilise bölgesinden Jon Snow da mermileri gönderdi ve
Türkiye Ligi'nde yine altlardan, alt turnuvalardan oyuncu çıkartmaya devam ediyoruz.
Oo, Lord Cedric yakaladı.
Lord Cedric, Lord Cedric bulabilecek mi?
Yakaladı.
İnanılmaz.
Yakaladı. Ezel'i yakalamayı başardı ama sonrasında arkalardan gelen mermiler Tron tarafından atıldı ve olduğu o karşılaşma olabilir. Foot Chaos oyuncusu Dokunma. Karşısında Paul var. Bu arada Dokunma bir aracın içerisinde Paul onu aracın tekerlekleri arkasında ararken Dokunma şoför koltuğunun yanından Paul'u yakalamayı başardı ve GMT kadrosu oyuna veda etti Dokunmadan 500 IQ bir oyun izledik.
Oh! İnanılmaz.
Bir rotasyon izleyeceğiz onlarda. Güvenli alanın içerisine doğru hamlelerini yapacaklar. Ezel Tospi'yi düşürdü. Tospi'nin garantisi de alındı hızlı şekilde. Ezel şimdi elde DBS'i var. Bir canıyla birlikte Ezel'den takım arkadaşlarının da desteğiyle mükemmel bir savunma geliyor.
Ezel!
Temler gönderildi. Ezel eline DBS'ini aldı. Bakalım yakın mesafede birebir ayak oyunları başladı artık. 2'ye 1 pozisyon, 2'ye 2 pozisyon hatta Ezel üst taraftan ilk mermisinde isabeti bulamadı ama sonrasında tepelerden Naiko güzel ayak oyunlarıyla Ezel'i yakalayınca
Oh! Tam ortasına doğru gidişi çok zor olacak. Zaten 9. alandayız. 360 derece kapanmaya devam ediyor. İleriye gönderilen bir bomba vardı. Ciddi bir hasar vermeyi başardılar. Afor'un skor garantisi de atılan bombayla beraber çekilmiş oldu. Ve Digital Athletics oyuna veda eden bir diğer takım ve artık 2-2 bir oyun sonu oynanacak.
alan geliyor.
Kör Cerrah canı çok az, alan gelmeye devam ediyor. Senin söylediğin gibi şapkadan tavşanı çıkartan taraf Regnum Carya Bra olacak gibi. İki oyuncusunu kaybettikten sonra oyunu kendileri için çok iyi soğuttular ve oyun sonuna gelmeyi başardılar.
Şimdi 2'ye 1 pozisyonda bakalım Kör Cerrah nasıl performans ortaya koyacak. Sylas ve Kisu karşısında Kör Cerrah kendisini unutturmuştu ama Sylas kardan çıktı.
İnanılmaz!
Son oyuncuyu da yakaladı ve Regnum Carya Bra kadrosu günün ikinci Erangel'ini kazanmayı başarıyor.
Bu galibiyet belki 5 skorla geldi ama hanelerine yazdırılan bir 500 dolar daha, bir galibiyet daha var Regnum Carya buradan.
Benzer şeyler devam ediyor. Digital Athletics adına da şöyle bir rahatlık oldu. Main'den çıkışları çok zor olacaktı. Maç
Videomuza devam etmeden önce oyun deneyiminizi en üst seviyeye taşıyacak olan bavistore.com'dan bahsetmek istiyorum. Profesyonellerin tercihi Bavistore ürünlerini sipariş etmek için hemen bavistore.com adresine giriş yapıp siparişinizi oluşturabilirsiniz. Ayrıca sepette PMC indirim koduyla ilk 100 kişiye özel %10 indirimi de kaçırmayın. Keyifli seyirler.
Dudaklar birbirine yapışıyor.
Dut şey bozuyormuş abi.
Hayda. Çok kritik. Sanhok haritasına geçiyoruz. Dut neyi bozuyor? Onun cevabını bir sonraki analiz masasında alıyor olacağız ama
Başına mı kalmış tam emin değilim. Bir yandan da haritadan kontrol etmeye çalışıyorum. Keçin üzerine de şu anda Beşiktaş oyuncular oynamaya çalışıyor. Solkay'ın canı bayağı azaltılmıştı. Storm'un hızlıca garantisi alındı. Peace yerde kaldı. Solkay canını doldurmaya çalışıyor. Kecth şu anda çatıda bayağı bir iyi bir savunma yapmaya çalışmakta. Kımız da çatıya çıktı. Solkay'ın da buraya dahil olması lazım. O birazcık binanın dışarısında kalınca bir takım sıkıntılar olabilir.
Lux.
Lux Marso'da düşürüldü.
Oo! Kecth orada Marso'yu da yakaladı. Lux'la birlikte Beşiktaş Black kadrosunda oyuncu kayıpları var. Fire Flux zaten Storm'u kaybetmişti. Beşiktaş Black ekibinden de yalnızca bir isim hayatta, Kımız. Şimdi Lux elinde Molotov'u alt kata doğru yolladı. Kımız o bölgeyi hızlı şekilde terk etti. Şimdi aşağı kata doğru giderken Fire Flux oyuncuları eş zamanlı olarak Kımız'ın üzerine doğru gitmek istiyorlar. Lux DBS ile girdi buradaki binanın içerisine. Şu anda bir kovalamaca söz konusu. 3 Fire Flux oyuncusu Kımız'ı arıyor. Kımız geriye doğru kaçıyor ama Kecth hızlı şekilde onu yakaladı ve Beşiktaş Black kadrosu arka taraftan gelen mermiler de var üzerine doğru. Flex Wild yakalayan isim oldu. Regnum Carya buradan bakalım bir destek gelecek mi Wild'a doğru ama Rayz Kisu'yu yakaladı.
Üçüncü de düştü.
Sylas GMT oyuncularına doğru mermileri gönderecek. Flex Wild'ın skor garantisini takımına kazandırırken Wild'ı zaten kaybetmişti. Regnum Carya Bra ekibi Sanhok haritasına istediği gibi başlayamadı. O tarafa doğru göndermiş olduğu ekipmanları ile birlikte problem yaşatmaya, sıkıntı vermeye devam ediyor. Rayz arkalarda birazcık takım arkadaşlarının gerisinde kaldı. S2G 3 oyuncu yoluna devam ederken Eagle Espor'dan Matkap'ın garantisi Simulator'da Jon Snow da bitirildi. Ve bir anda Ceylon'un da bitmesiyle Eagle Espor'un da oyuna veda ettiğini görüyoruz.
Birazcık takımı açıkta bırakacak. Farklı bir şeyler denenmesi lazım. Araç yoksa deneme imkanında kalmıyor. Sanhok'ta zaten çok siste çıkmıyor ama Closer'ın bu attığı atış S2G'ye zarar vermiş gözüküyor. Şu anda Rezin skor garantisi alınıyor. Şimdi artık fırsat yakalandı.
Kırcalı'nın da üzerine gidiyor. Muemka'nın atışları var. Lats içeriye bir yanıcı fırlattı ama içeriden Kırcalı hızlıca çıktı ama o takas Lats'ın attığı yanıcı Kırcalı'yı etkiledi. Artık oyun sonuna doğru yaklaştık.
Evet, Melisa Spor oyuna 5. olarak veda etti. Lats yerde. Closer ağacın arkasında, önü tamamıyla açık. S2G oyuncuları mermileri gönderiyor. Closer'ın canı çok az. Calse patlama hasarıyla yere çekilirken Losto da Closer'ı yakaladı. Clutch yerde. Muemka Clutch'a doğru mermilerini gönderdi. Papara Supermassive bakalım galibiyet alabilecek mi? See You Later Muamke'yi yakalayınca oyun sonundaki 4 takımın da yalnızca birer oyuncusu hayatta. See You Later mermileri gönderdi.
Bitti.
Papara Supermassive oyuna veda ederken son 3 takım kaldığını görüyoruz. Clutch'a doğru denemelerini sürdürüyor See You Later. Alan dışarısında kaldı. See You Later alana veda etti. Son 2 takım.
Lux tek birebir.
3 oyuncu. Birebir pozisyon Lux. Lost'un skor garantisini takımına kazandırdı. Bakalım Lux mu yoksa Clutch mı bu galibiyeti takımına getirecek? 9. alandayız. Lux çekti el bombasını.
Bu bomba bitirir.
Clutch canını yeniliyor. Lux bombayı gönderdi. Clutch'ın üzerine doğru gelen bir bomba var. Clutch'ın bir canı var.
Canı bir.
Bir canı Clutch hala hayatta. Lux artık dışarıya çıkmak zorunda.
Lux açığa çıkacak.
Lux dışarıya doğru çıktı. Şimdi mermilerini de gönderdi Clutch'ın üzerine doğru. Lux son mermileri de gönderdi.
Lux!
Lux Fireflux'a galibiyeti getiriyor.
Yani inanılmaz bir galibiyet. Yani kendisini çok çok iyi unutturdu ya. Ortadan kayboldu. Buhar oldu bir anda haritada.
Saklanmış. Özellikle hafta içinde artık istedikleri oyunu mu bulamadılar, bir şeyler mi sakladılar bilmiyorum ama bu önüne geçilebilecek bir oyun değil gerçekten.
Evet, gidiyoruz Erangel'e. Süper hafta sonunda. Ha.
Teşekkürler analiz masası, ağzınıza sağlık. Süper hafta sonu Yıldızlar Ligi ikinci günde son karşılaşma.
Ondan sonra bakıyoruz takım ortada kalmıyor. Sonra Tony niye böyle konuşuyor deniliyor. Artık ben de ne diyeceğimi şaşırdım.
Ray'i Sencerez'e sorum. Ligdeki en yakışıklı oyuncu kim?
Şu anda buraya Regnum Carya buraya ekibi de oradaki savaş sesini duyduktan sonra geldi. Şu anda Ceylon yerde hala, matkapın üzerine bombalar var. Atışlar da geldi Sylas tarafından. Sylas matkapı yere çekti. Jon Snow'un skoru da Wild'a gitti şu anda. Buranın ekmeğini Regnum Carya buraya spor yemeye devam ediyor. Ceylon yerden kaldırılamayabilir. Natix tek başına orada şu anda canını doldurmaya çalışıyor. Ceylon yanına kadar süründü Natix'in. Wild'ın bombaları var, o bölgeyi açmaya devam ediyor. Wild'ın attığı bomba Ceylon'un da Natix'in de skorunu Regnum Carya buraya sporun üzerine kaydetmeyi başardı. Sallamasyona giriyor. Bu arada Maniac açıkta yakaladı GMT oyuncularını. Bir oyuncuyu yere çekmeyi başardı. Bakü yerde kalmış. Diğer oyuncunun da canı çok çok azdı. Oyuncuyu da çekmeyi başardı. Şimdi Retard.
Supermassive problem yaşıyor Galatasaray Espor'da. Frozen Ox kadrosuyla karşı karşıya. Raum canı çok az. Çevresinde patlayan bombalar var. Raum yakın tarafa doğru kendisine bir el bombası gönderdi. Cortex Enjoy'u yakaladı. Tron o da Owner'ı düşürdü ama Rookie geldi o bölgeye doğru ve uzaklardan Ezel'i yakalıyor. Ezel'in skor garantisi de alınacak muhtemelen. Furiozorox oyuncuları Galatasaray oyuncularının skorlarını bir bir topladılar.
Espor'a doğru bombasını gönderdi Kırcalı Canaz. Bakalım bombalardan etkilenecek mi demeye kalmadan Calse önce Kırcalı'yı sonrasında Pozer'ı yakalamayı başardı.
İyi bombalar, iyi bombalar.
Bombalarını da göndermeye devam ediyor o bölgeye doğru.
İşte yukarıda çok gereksiz kayıp verildi. Rayz'in de Simulator'ın da kaybedilmesi şu anda buraya yeterli baskıyı oluşturamıyor. Normalde burada 4 kişi ayakta kalınsa, ben söylemiştim yaklaşık 2 dakika önce bu bir sonraki aşama burası diye. İşte o cehennemi yaşatmaya başladılar buraya doğru ama oyuncu sayısının azlığından dolayı kafa atılamıyor içeriye.
Storm buradaki kulübenin mantarının üst katında Regnum Carya Bra oyuncuları birer birer geldiler ve Lux yerdeydi. İki kişilik bir savunma yapmaya çalışacaklar. Catch Wild'e indirdi çatıdan ama Sylas muazzam döndü Storm'a.
Çok iyi döndü.
Catch hemen Wild'ın skor garantisini de takımına kazandırdı. Karşısında 3 Regnum Carya Bra oyuncusu daha var. Bakalım Erangel haritasında kim kazanacak, oyun sonuna doğru ilerliyoruz. Catch çatıdan atlarken bir oyuncuyu daha yakaladı ama Loxy de Catch'e dur diyen isim oldu. Sylas hemen takım arkadaşını kaldırmaya çalışıyor. Fire Flux 5. olarak oyuna veda ederken bir tarafta bir isim var. Dokunma ona doğru mermilerini göndermeye devam ediyor. Hava yardım paketinin arkasında Dokunma. Free Zorox oyuna 4. olarak veda ederken Regnum Carya buradan Loxy Dokunmayı da yakalamayı başarıyor. Falconista Kairos ikilisi arka tarafta. Loxy hemen canını yenilemek isteyecek. Kiss You yere düşürüldü. 2-2-1 bir oyun sonu var. Peace kendisini unutturdu. Bu savaştan soyutladı ve ileri tarafa doğru sis bombalarını göndererek Kairos takım arkadaşının kendilerine doğru sürünmesine olanak sağlamak istiyor. Hızlı şekilde hareket etmediği senaryo devam ederse ileri tarafa doğru Peace bombasını gönderdi. Bakalım Sylas yakalayacak mı bomba? Hayır, kısa kaldı. İstediği gibi gitmedi.
Biz yakalandı.
Sylas kalktı ayağa Loxy ile birlikte ve Peace'i yakalamayı başardılar. 3'e 3'lük bir oyun sonu. Regnum Carya Bra mı yoksa Foot Chaos mu günün son karşılaşmasında galibiyet alarak ayrılacak ama iki takım da buradan çok iyi puanlarla ayrılmayı garantilediler bile Tony.
Aynen öyle. Yani beklenilen son oldu. Burada şimdi artık daha açıkta olan FUT tarafı var. Çukur'da şu anda Kisu ile Loxy ikilisi ama biraz hamle yapılmalı artık. Bir tık hamle yapılmalı.
Şimdi oradaki kayanın arkasına doğru Kairos yanıcısını gönderdi ama o bölgede herhangi bir Regnum Carya Bra oyuncusu yok. 9. alan kapanmaya başladı. 360 derece olarak artık alan kapanacak. Şu anda alanın ortasına yakın tarafın birazcık daha Foot Chaos oyuncuları olduğunu söyleyebiliriz ama çok büyük bir avantaja sahip değiller. Oyun şu anda 50-50 gibi gözüküyor. Sylas yerde, bütün oyuncular çok dikkatli. Bakalım ilk hamle hangi takımdan, hangi oyuncudan gelecek? Kilitler her zaman çok önemlidir bu tarz pozisyonlarda. Sylas'ın iki tane el bombası var.
Dokunmanın yeri işi bozuyor Regnum Carya Bra tarafına.
Kairos yakalandı.
Bu arada evet, Kisyu takas alındı.
Takas alındı.
Falconis de bombayı gönderdi. Kisyu yakalamayı başardı. Şimdi dokunma kayanın arkasında.
Sylas göründü.
Sylas açıklardaydı. Dokunma.
Dokunma düştü.
İstediği mermileri gönderemedi. Sylas kalktı ayağa. Dokunmayı düşürmüştü. Kairos da bitirildi. Falconis karşısında iki tane Regnum Carya oyuncusu var.
O da yakalandı.
Falconis de yakalanıyor. Regnum Carya Bra günün son karşılaşmasını kazanmayı başarıyor.
Ben dedim. O ev alır dedim. O taraf gerçekten avantajlı kalıyordu orada.
Hemen akabinde de 7 Mart'ta başlayıp 10 Mart'ta bitecek olan finaller. Yani arka arkaya durmaksızın bir tempo ve 2 günün MVP'si.
Geçtiğimiz
2 günün MVP'si yani genel istatistiklerde Sylas'ın 7 el bombası skoru da çok dikkat çekiciydi bu arada.
işi şova döktüler.
Onu da söylemek lazım. Ve işte Fireflux 131, Regnum Carya Bra 108.
Bakar mısın?
Bu iki takım şu anda tepede ve ayrılar. Fury Ozarox hakikaten iki gündür maç kazanmamasına rağmen her maçtan o kadar istikrarlı puan alıyor ki maç kazanan Galatasaray'ı 15. sırada görürken maç kazanamayan Fury Ozarox'u 3. sırada görüyoruz. S2G 4. sırada yaklaştı üste. Melisa 5, Digital Athletics 6, Food Chaos 7 ve Boss Esports 58 puanla 8. sırada. İlk sayfanın sınırı 58 puan. Getso 51 puanla 9. sıra, Ivy Next Rüya 10. sıra, Eagle Esports 11, Beşiktaş Black günün son bölümünde yükselişe geçti tekrardan ve 12. sıraya çıktı. Mumya Esports 13, GMT Esports 14. sırada, Galatasaray Espor 15 ve Papara Supermassive en azından günün son bölümünü biraz daha olumlu bir şekilde geçip